Hani gelirken bir şaka yapmıştım ya, hava bozuyor diye.
Evet, ben de gülmemiştim.
Bak şimdi o şaka gerçek oluyor.
Nasıl, ne gerçek oluyor? No, ne olacak yani? Ba- batar mı tekne? Ne olur dönmeyiz değil mi? Geri dönmez, ters dönmez değil mi tekne?
Sakin ol. Benim daha kıyıya yanaştıramadığım tekne olmadı. Ayrıca sen bugün yaptığın şeyle gurur duy. Çünkü annenle baban seninle gurur duyuyordur.
Hayatta olsalardı duyarlardı belki. Yani hayatta olsalardı da gurur duymasalar da olurdu.
Başımız sağ olsun.
Başımız... Sen de mi kaybettin annenle babanı?
Bilmem ki. Bir şeyi kaybetmek için galiba önce sahip olmak gerekiyor. Ben hiç tanımadım annemle babamı. Ben daha bebekken vefat etmişler.
Çok üzüldüm. Ben bu denizle kaybettim annemle babamı. Yazları hep buraya gelirdik. Gezmeye çıktık öyle hep beraber. Sonra araba denize yuvarlandı. Bir tek kardeşimle ben sağ çıktık içinden.
Korkma. Çünkü deniz senin korkman gereken bir şey değil. Bu deniz aslında senin ailen. Annenle baban burada.
Bilmem ki.
Ben bilmek isterdim biliyor musun? Annemle babamın yani. Varsa mezarı bilmek isterdim.
İkimiz de yetim ve öksüzüz yani.
Ama bak sen şu işe ki bu deniz iki tane yetimi bir araya getirdi.
Sağ olsun. Da in istersen, getirdiği gibi de götürmesin.